2 Ocak Perşembe. Üç ayların kokusu Regaib Kandili. Recep ayı girdiği zaman Resulullah şöyle dua ederdi. Allah'ım, Recep ve Şaban aylarını hakkımızda mübarek eyle, bizi Ramazan ayına ulaştır. İslam âleminde manevi iklimin hüküm sürdüğü Recep ayının bereketini, Şaban ayının rahmetini ve 11 ayın sultanı Ramazan'ın mağfiretini barındıran üç aylar. Her biri sanki cennetten kokular taşıyan bir bulut gibi gelir İslam âleminin üzerine. İşte bu kokuların muştusu bir gece Müslümanların kapısını çalar. Allah'a rağbetin, yakınlığın tazelendiği bu gecenin adı Regaib Kandili'dir. Yüce Allah'ın "Ey günah ve isyanla kendilerine yazık eden kullarım! Allah'ın rahmetinden umudunuzu kesmeyin. Doğrusu Allah günahların hepsini bağışlar. Çünkü O bağışlayandır, merhametlidir" çağrısına yapılan icabetin miladıdır Regaib Kandili. Müslümanlar üç ayların mis kokusunu bizlere yetiştiren Regaib Kandili'nde kıldığı namazlarla, yapmış olduğu dualarla Yüce Allah'a verdikleri kulluk ahdini hatırlar ve O'nun engin bereketine, rahmetine, mağfiretine iltica eder. Böylece Regaib Kandili vesilesiyle Allah'ın kullarına ikramı her biri cennet kokan üç aylara ilk adımını atmış olurlar.